Erdoğan Bey yoldan çıktı. E sizinkiler yoldan mıydı? Erdoğan Bey yoldan çıktıysa siz yolda mısınız? Ona göre işi alın. Cezanızı bulun. Şimdiki millet Cuma'ya çıkmaya utanıyor. Rabbisine secde etmeye utanıyor. Gidemiyor camiye. E git kiliseye de. Gazinoya gider misin? Gidersin. Oyun yerlerine gider misin? Gidersin. Camiye neye gitmezsin? Cami kimler içindir? Allah'ın kulları için. Sen Allah'ın kulu değil misin? Ey gırdaroğlu! Alnını secdeye kormuşsun. Bağırıp çağırırsın. Bağırıp çağırmandan ne fayda var sana? Yüzünde nur yok. Sonra padişahı istemem dersin. Padişah cuma selamında büyüklenme padişahım, senden büyük Allah vardır diye çağırırdı millet. Siz cuma bilir misiniz? Yasak. Namaz kılma yasak. Meyhaneye gitme helal. Oyun yerine gitme helal. Ben siz adam olmazsınız. Kul olmayan adam olmaz. Korkma ey Erdoğan. Cuma selamlığı yap. Bakalım şerefin artar mı? Artmaz mı? Diyojen ne cevap verdi İskender Kebir'e? Bir gün seni de benim olduğum yere gömeceklerdi. Büyüklenme ey İskender. Boynunu eğdi. Ey gırdar olan! Boş lakırdı söyleme. Allah'a secde et. İnsan ol. Allah'a kul ol. Kürsüye çıktığında ey Erdoğan, Bismillahirrahmanirrahim desene, nasıl der, söylerim Şeyh Efendi. Bu millet hepsi ayağa kalkar. Bunlar geriye döndü derler. Lakin bilsinler, bu kapıda giderlerse bir gün o meclisin kapıları kendi başına kilitlenecek, ateş düşecek içlerine, hepsi kömür olsun. Allah bırakır, lakin illa nihaya bırakmaz. Bir müddet bırakır, sonra kahrıyla alır. Bu sokakta haşarlık yapanları tut, dövme, gözlerini bağla, Karacaahmet mezarlığına hapseyle. Gözünü açtığında deli olacak. Delinden meram anlamadı. Böyle Karacaahmet mezarlığı yok mu? Götür kerataları oraya, gözlerini bağla, orada gözlerini açsınlar. Bakalım bir kere daha sokağa çıkar mı onlar? Her şeyde dövme yaramaz. Bu tertip de vardı. Kadınları, kadın mevtaları getirdikleri gasilhane var. Oraya götür, gözlerini bağla, bırak gözlerini açsınlar, baksınlar ki ölülerle beraberiz. Yanak yana ölüyle bağla onu. Bir defa daha çıkar mı onlar sokağa? Onlar başladı mı sokağa çıksın. Bağırmaya çağırmaya, borazan Öttür. Korkunç bir ses çıksın borazandan. Öyle bir korkunç ses çıkarsa bir kimse sokakta kalmaz. Gel bırak şeriata. Şeriat bunları ter- terbiye etsin. Erdoğan Bey, kanun böyle kanun yap. Akıllandırır onları. Kılıçdaroğlu'nu da tut, Karacaahmet'e götür. Hangi partinin başları var? Topla götür içeriye. Azgınlık yaptıkları vakit. Mezarlığa bir gece yatsınlar. Ertesi gün koyuyor. Ey Rabbimiz bizi affeyle. Buyur ey Şah-ı Merdan. Ne güzel söyledin. Bütün dünya Hristiyan alemi de dosdoğru olur. Akıllandırır İslam'ın şeriatı. İslam'ın şeriatı mum gibi eder adamı. Yap bir kanun Erdoğan Bey. Okşama, bir kanun yap, azgınları mezarlığa süreceğim. Daha azgınları gasilhanede ölüyle yatırtacağım. Kanun çıkar. Ertesi hepsi mum gibi olur. Bunu söylüyor Erdoğan Bey'le de. Kimseye zarar gelmez. Edeplenecek veya edeplenmeyecek. Üç gecede ortalık süt liman olur. Hayır, bu insanın kıymeti değildir. İnsanın çalışması kağıttan ödenilmez. İnsanın hizmeti şereflidir. Altınla ödenecektir. Buyur ey Şah-ı Merdan. Sizin mertliğinize hayranız. Beş kuruşu iş görene beş altın verirsiniz. Budur şan. İnsanın kıymeti kağıt değildir. Değiştir bunu Erdoğan. İnsan en şereflidir. Kağıtla ödenmez. Değiştir Erdoğan. Altın koy.
Dünyadaki altını hesap etse yüz milyon tonu geçer. Tedavülde olan, olmayan başka. Ton bu. Geçen gün efendim intihap oldu, seçim oldu, neyse. Tavsiyem nedir başvekile? Seni kazandıran Allah'tır Celle ve Ala. Sen eski defterleri karıştırmaya bu makama gelmedin. Bunları böyle kapat, o adamlara umumi af çıkart. Hepsini affeyle, bütün hapishanelerindekilerini de efendim affeyle, bu yıldaki bütün askerleri de terhis eyle ve umumi af. Hemen af af. Asla fe ecru alallah. Cenab-ı Hak buyuruyor, her kim affederse memleket ıslah olur. E, memleketin ıslahına sebep olduğu için afu, Allah onun ecrini verir. Bunu da söyle Diyanet Reisi Bey, imamlarımız, Müftülerim bunu da söyleyin. Ayet-i kerimede okuduğumuz femen afâ ve aslaha feecruhu alallah. Kazanan kimseden efendim tebrik ederim. Efendim ki gayret etti ve bugün İslam ümmetine bir yakınlık oldu T C memleketinde. Üzerlerindeki ağırlığı belki yüzde elli rey aldı ama yüzde elli reyin üstünde milletin kalplerini açtı. Şimdi o kimse o kadar mahkum var bütün şeyler. Hepsini koyuver. Hepsini Allah-u Zülcelal'in şan uluhiyeti için, Habibinin hürmeti için hepsini bağışla. Seni biz kıyamete kadar destekleriz. Ben gidersem benim yerimde duran Allah'ın muhlis kulları vardır. Seni durdudur. Bütün dünyanın askeri seni gözetemez. Bir tek Allah'ın ehlinden olan, ehlullah olan zat seni gözetir. İşte hem tebrikimi söyledim, hem bu çok mühim olan noktaydı.
Evet efendim.
Erdoğan Bey oğlumuz, sen bana dinlersen ne kadar mahkemeye çektiğim paşalarımız varsa öyle yetiştirildi, o, o iş yaptı.
Evet.
Affeyle. Bütün hapishaneleri dolduran suçluları da affeyle ve idam eyle ki siz bu hayatı gördünüz. Zannetmem ki bir kere daha hataya düşüp bu cehennem hücreleri gibi olan yere bir kere daha düşmezsiniz. Allah'ı tanıyın, Peygamberini tanıyın, Kur'an'a dinleyin, kafire dinlemeyin. Avrupa'da size düşman, Amerika'da size düşman, Rus'ta düşman, Çin'de düşman, efendim şeytanı bütün ne kadar tabası varsa hepsi düşmandır. Allah'ı dost tut. Allah'ın emrini icra eyle, femen afa ve aslaha fe'ecru alallah, selamettir işin. Bodyguard taşıma, korumacı koyma. Allah'ın koruduğunu kimse koruyamaz. Allah korur. Yoksa yüz tane koruyucuyla gelsen gene tepene bir şey atarlar. Bu da tembihimdir. Ben kendimden konuşan adam değilim. Bu mühim meseledir. Bunu da tebliğ ettim. İsteyen tutsun, isteyen tutmaz. Ya Rabbi sen bizi affeyle.
Amin.
Ya Rabbi sen bu milleti affeyle. Ya Rabbi bu milletin ecdadı, ataları senin yolunda kanlarını sebil eyledi Ya Rabbi. Bunları bırakma Ya Rabbi. Bunların elinden tutacak halis kullarını gönder Ya Rabbi. Yürekleri iman dolu kullarını gönder bize. Bize sahiplik yapsınlar Ya Rabbi. Ya Allah, Ya Allah, entallah, Fatiha.
Amin.
Erdoğan, Erdoğan öyle dedi bugün.
Öyledir.
Orada açıklama yaptı.
Diline sağlık de.
Ben de dedim bana ne?
Erdoğan Bey'in.
Erdoğan bir yani.
Erdoğan Bey o vakit olsaydı imza etmeyecekti bunu.
Yanındayız her daim. Biliriz kim dost kim fedai. Dava uğruna seneler verdik senle her cai. Güneş doğar karanlığa atılan adımlara. Yürürüz seninle inan yepyeni yarınlara. Terk etmeyiz bugün seni çaresiz yalnızlığa. Biz Asım'ın nesliyiz, haydi koşalım aydınlığa. Davamız büyük, yarınlar aydınlıktır haydi. Anıların hatırına biz yürüyelim haydi. Haydi, haydi.
Ülkemizin bir daha o kötü günlere dönmesine izin vermeyeceğiz. Ama şunu da bileceğiz ki şeriatın kestiği parmak acımaz sözündeki adalete mutlak teslimiyeti muhafaza etmenin yolu işimizi hakkıyla yapmaktan geçiyor. Şeriata yani hukuka olan bağlılığı ne derece güçlü tutarsak geleceğimize o derece güvenle bakabiliriz. Bak şunu da söyleyeyim. Hafıza kayıtlarımızın içerisinde olanları da vakti geldiğinde milletimizle, sizlerle paylaşacağımızı da şimdiden burada söylüyorum. Zira bu hafıza kaydının içerisinde çok şeyler var. Yani kim kimdir? Bunları milletimizin bilmesi lazım. Bilmesi lazım ki yanlış istikamette gitmeyelim.